Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Cemre. Bugün e, YouTube'da gördüğüm bir videoyu test edeceğim arkadaşlar. E, gördüğüme göre e, yapmamız için gerekenleri saymayı unuttum ben, bir dakika. Bunun için e, şöyle bir şeye ihtiyacımız var. Bunun ismi ne? Ne anne?
Su kabı.
Yani su kabı. E, doldurdum iyicene. Bir tane mum ben yaktım. Arkadaşlar gördüğüme göre şöyle bir de bardak var bu arada. Şimdi bu mumu yakıp suyun üstüne koyuyorsunuz. Hani mumlar e, şey suya temas edince hemen e, sönüyor. On, böyle garip bir şey yapmışlar. Ben de merak ettim. Ha, elimizde bu malzemeler varken yapayım dedim. Şimdi bardağı alıyorsunuz böyle. Hemen bir dakika şu mumu düzelteyim.
Ya sen de bilmiyorsun. Test ediyorsun aslında şu an. Değil mi?
Aynen. Mumu
Oksijeni bitecek, sönecek mi mum?
yok, şey şuraya girecek mum ve yanmaya devam edecek.
Hı.
Çünkü bardağın içi su olmayacak bardağın içinde.
Hı. Yap bakalım.
Ee, böyle bardağı mumun üstünden kapatıyorsunuz. Ben şunu bir ortaya almaya çalışıyorum da kaç saattir yapamadım. O zaman başlıyorum. Yanıyor hala. Aa, aa sen de. Niye sen de ama?
Su aldım muhtemelen.
Aha. Büyük ihtimalle. Çünkü ben kaldırmış olabilirim. De yalnız <laughs> bu mum öldü, ben size diyeyim. Arkadaşlar yapabilirseniz tabii ki de olur. İlk yandı.
Tekrar dene bakayım. Koy.
Aynen, şunu bir düzeltmem lazım ama dur.
Koy oraya.
Ben yakayım mı?
Ya.
Tamam.
Suya koy önce mumu.
Ama şunun ucu biraz şeye geldi ya suya.
Bir şey olmaz.
Dur, elim kayıyor bazen, yapsana.
E, suya koy da öyle yakalım.
Tamam, sen bilirsin. Su da mum oldu. <laughs> Dur. Bak dedim ya su oldu diye.
Su almış, evet. Islanmış.
Şimdi bunu buraya koyuyorum. O zaman iyicene sertçe bas.
Bardağı tam kapatacaksın. Hiç hava almayacak bence.
Öyle de yanmaya devam edecek.
Yanmaya devam et. Evet.
Şimdi dur bir yerinde ya. Bu ne sabırsız bir şey. O zaman
Evet. Şurada alttan baktığımızda yanıyor.
aha oldu. Şu yukarıdan baktığında da oluyor.
Ama ne zamana kadar yanacak? Bardağın içindeki oksijen bitene kadar. Bitince sönecek.
Ve bitti.
<laughs>
Arkadaşlar benim gördüğüm bu sonsuza kadar yanıyor. Ama öyle olmadı.
Sonsuza kadar yanar mı? İçerideki oksijen bitince söner.
O zaman ben bir daha deneyeceğim çünkü merak ettim daha. Peki ya bunu ters koyabilir miyiz?
Dur bak sen <laughs> yaksana yine.
Suya koy.
Suya mı koyayım yine? Batacak mı hissiyatı veriyor. Şu tarafta da bir mum yanıyor. Dur bir dakika. Ah, yapamadım. Evet, yanmaya devam ediyor. Ediyor. Hala ediyor. Yavaş yavaş bitti. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Gördüğünüz gibi babamın dediği gibi bardağın içindeki oksijen bitince e, mum da sönüyor. Haliyle daha da yanmıyor. Yani öyle arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay. Bu da elimde kaldı.